Düzce merkeze bağlı Sinirciler Köyü sakinleri 6 yıl önce birinci derece tarım arazilerinin 18 madde uygulanarak karayollarına verilmesi ve arazilerinden bedelsiz olarak otoyol bağlantı yolunun geçirilmesine karşın hukuk mücadelesi veriyor. Bolu Bölge İdare Mahkemesi'ne daha önce başvuran köylüler mahkemeyi kazanmışlardı. Ancak mahkeme kararının ardından yeniden tarım arazisinde Düzce Belediyesi tarafından İmar Kanunu'nun 18. maddesine göre uygulama yapıldı. Uygulamanın ardından köylüler tarım arazisinin bedelsiz olarak karayollarına tahsis edildiğini belirterek Yargıtay'a başvurdular. Köylüler haksız olarak 18 madde uygulandığını ileri sürerek tarım arazilerinin yerine yeni tarım arazileri verilmesini veya istimlak edilen arazilerinin bedellerinin verilmesini istediler. Mahkemeden gelen keşif heyeti için yol kenarında toplanan köylüler haklarının verilmesi gerektiğini belirterek keşif heyetine mağduriyetlerini anlattılar.
Sosyal mesafeyi koruyalım. Aralıkları açalım, ara duralım.
Trafik güvenliğini tehlikeye sokuyorsunuz. Biz tabii ki köylünün yanındayız.
Tamam abi, bir kenara çekelim.
Biz herkese yanı.
Müdürüm, kenara çekilelim.
Siz kenara çıkın, söyleyeceğinizi söyleyin, trafik şey olmayan.
Kenara çekelim, kenara çekilin.
Ondan sonra zaten bak basın
Kenara çekilin.
Müdürüm, müdürüm hoş geldin, hoş geldin.
bak dur tamam. Basın sizi çekiyor zaten. Yani sesiniz duyuldu. Burada şimdi trafiğin güvenliğini tehlikeye sokuyorsunuz.
Müdürüm.
Bak muhtarım sana geç diyorsa geç.
Sen
Ben seni...
Hayır, ben buradan geçmiyorum, geçmiyorum.
Kenara şuraya alalım.
Hayır, geçmiyorum.
Şuraya alalım lütfen.
Geçmiyorum ya.
Müdürüm.
Yol bizim bizim.
Ver okuyun başını böyle.
Covid tedbirleri var. Zaten böyle basın açıklaması yasak.
Ya ben ama
Bak bizi zorda bırakırsanız hepinize Covid'den ceza yazarız. Bak bunu da söylüyoruz.
şimdi anlıyorum. Bakın.
Bak biz sizin yanınızdayız.
Şimdi bugün Ankara Bölge İdare Mahkemesi'nden, bugün Bölge İdare Mahkemesi'nden heyet geleceğini, bak müdürüm, heyet geleceğini duydu mu vatandaş?
Ama yanlış yapıyorsunuz. Ama olmaz. Olmaz. Bak biz sizin yanınızdayız. Ha. Evet.
Bölge İmar, herkesin yeri var burası. Birinci derece tarım arazisi. Vatandaş seraları, fındık bahçeleri gitmiş, köyü ikiye bölmüş.
Ya tamam, ben ona bir şey demiyorum. Ben size, tamam biz sizi belediyeye getirelim.
Bir kere yaptılar ikinci imar planı, ikinci yapıyorlar.
Belediyede yetkililerle görüştürelim.
Abi bizi kaleye almıyorlar ya. Belediye Başkanımız Faruk Bey, Belediye Başkanı Faruk Bey köyümüze geldi.
Tamam biz belediyeden yetkili çağırırız.
Köyümüze geldi. Belediye Başkanı bakın, avukatımız da vardı.
Hocam belediyeden yetkili de çağırırız ama şimdi burada karayolunun kesilmesi.
Kesmiyoruz biz kendimizi.
Kesmiyoruz.
Ama şu anda kesili.
Ya kessek. Hayır.
Bak bu kadar.
Yetmiyormuş gibi kanun çiğnerek ikinci imar planı. Belediyeler bizi kaleye almıyor. Ne milletvekilimiz kaleye geliyor.
Keşif öncesinde açıklamada bulunan Sinirciler Köyü Muhtarı Muzaffer Demirel şöyle konuştu.
Sınırcı köyümüze otoban bağlantı yolu geçmesi nedeniyle Sınırcı köyü halkımız çok büyük mağdur edilmiştir. Biz tabii ki bu süreçten sonra Mahkeme, Bölge İdare Mahkemesi'ne başvurarak köyümüzün mağduriyetini, hakkını savunmasıyla alakalı kazanmış olduğumuz bir mahkeme vardı. Bunun üzerine Sayın Düzce Belediye Başkanımız Faruk Bey köyümüze gelerek köy halkıyla beraber Sınırcı Köyü halkının mağdur olduğunu ve Sınırcı Köyü halkının yanında olduğunu ve mağduriyetlerini giderileceklerini, elinden geleni yapacaklarını diye bir söz verdi. Vermiş olduğu sözün ardından karayollarına açmış olduğumuz dava, kazanmış olduğumuz davaya hiçe sayarak Düzce Belediyesi tekrar 18. ikinci imar planı uygulaması için karayollarına peşkeş çekti. Biz burada bulunmamızın sebebi bugün Bölge İdare Mahkemesi'nden keşif gelecek. Köyümüz halkı keşif geleceğini duyduktan sonra buraya hakkını aramaya geldi. Sınırcı Köyü halkı olarak şunu istiyoruz sadece. Tarım arazilerimiz birinci derecede tarım arazilerimiz toprak koruma kanunu olan bir yerde vatandaşımız bir çivi çakamazken, izin vermezken bugün karayolları gelip buraya yol açıyor, ikinci imar planı yapıyor. Yani onlara kanun yok, vatandaşa gelince kanun var. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde böyle bir şey yok. Yani vatandaş köyü ikiye böldü. Bakıyorsunuz ya fındık bahçeleri, seraları. İnsanlar yani Sınırcı Köyü'nün %90'ı, %80'i yani bu bölgenin insanı, halkı hala daha reçberlikle geçiniyor. Ya tarımcılıkla geçiniyor. Hayvancılık, seracılık, fındık, tarım. Milletin seralara gitti, fındık bahçeleri gitti. Millet kana alıyor. Al bakın görüyorsunuz ablalarımız, bu insanlar niçin gelsin bu Covid-19? Yani böyle bir günde işini gücünü bırakmış, millet işine gitmiş, fabrikasına izin almış gelmiş. Niye almış? Milletin canı yanmış ya.
Sinirci köylülerine vekalet eden avukat Ali Kemal Özcan ise şunları söyledi.
18 İmar Yasası'nın 18. maddesini yanlış uygulamak ve keyfi uygulamak suretiyle Sinirci köylülerin birinci sınıf tarım arazilerini otoban bağlantı yolu olarak açmıştır. Bunu karayollarının yapması gerekirken Düzce Belediyesi işi bedavaya getirmiş ve Sinirci Köyü halkını mağdur etmiştir. Buradaki asıl konu birinci sınıf tarım arazisi olan bu yerin gitmesinden ziyade vatandaşın yerine bir kuruş para ödemesi yapmadan, kamulaştırma yapmadan belediyenin bu yeri İmar Yasası'nın 18. maddesini uygulamak suretiyle Yola açması insanların mağduriyetine mucip olmuştur. Bir sefer idare mahkemesi lehimize karar vermiştir, Bolu İdare Mahkemesi. İkinci kez Düzce Belediyesi tekrar imar uygulaması yapmak suretiyle yine bu davanın açılmasına sebebiyet vermiştir. Adaletin gerçekleşeceğine inanıyoruz. İnsanların mağduriyetinin ortadan kalkacağına inanıyoruz. Adalet eninde sonunda tecelli edecektir. Buradaki halk hiç kimse bu yatırıma karşı değil. Yani devlet yatırım yapıyor. Ama şunu da söyleyeyim. Bizim dava dilekçemizde Düzce'nin iki yerden otoban bağlantısı var. Eğer üçüncü bir bağlantı yapılacaksa bu halkın tapuları eski hale gelsin. Geldikten sonra karayolları istimlak etsin. Karayolları buradan para kazanıyor. Niye Sinirci Köyü halkının belediye hudutları içinde olmayan Sinirci Köyü halkının arazisi üzerinde 18. madde uygulaması yapıyor?
51 yaşındaki Feride Akbulut şöyle konuştu.
Kanal geçiyor, deremiz var. Burası tarım arazisi. Bu yolu geçirdiler, bizi mağdur ettiler. Ne değerini verdiler bize, ne bir yer yaptılar. Bir planlama yaptılar burada. İmar yaptılar, nasıl biliyorsunuz mu? Ortalığı karıştırdılar. Mahvettiler bizi. Sınırımdaki komşuyu, akrabayı aynı tapuya birleştirdiler. Bakın, birleştirdiler. Ne yaptılar? Bizi birbirimize koydular. Benim yerim şu gişelerin olduğu yerde. Gişelerin olduğu yerden aldılar olduğu gibi yerimi 2 kilometre öteden komşunun yerinden bana hisse vermişler. Zannettim ki bir yerden yer verilince devlet arazisi filan verilecekler. Nerede? Allah, Cenab-ı Allah biliyor. Gitti beni komşumun yerine koydu. Yani birkaç böyle yerleri birbirine koydu. Ne imar imara benziyor. Ne geri kalan tarlaları halledebiliyoruz. Çiftçilik yapamıyoruz. Tapuların eski haline döndürülmesi bizim talebimiz, toprağımızın değeri verilmesi.
Köylüler keşfin ardından bölgeden sessizce ayrıldılar.